Benim için güvenlik, otomasyon ve teknolojiyi ifade etmektedir.
İstikbalim, çocuklarımın istikbalini ifade ediyor.
Emek demek, ekmek demek, binlerce kişinin ekmek kapısı demek.
Benim için tüm çalışma arkadaşlarımızla birlikte işbirliği içerisinde çalışmayı temsil ediyor.
İş, emek ve gelecek.
Güven ifade ediyor.
İyi bir ekibi ifade ediyor.
Benim için kalite ifade ediyor Polyak.
Ülkemizin, bizlerin ve çocuklarımızın yarınlarını ifade ediyor, geleceğimizi ifade ediyor.
Birlik ve beraberlik içinde güvenli ve inançlı bir çalışma ortamı.
Ekip ruhunun tam olarak oturduğu bir çalışma yerini ifade ediyor.
Benim için birlik, beraberlik ve iletişim ifade ediyor.
Tüm çalışanların eşit haklara sahip olmasından dolayı Polyak Eynez benim için eşitliği ifade ediyor.
Benim için güç ve istikrar demek.
Çalıştığımız işin karşılığını almak.
Benim için kariyer, yeni iş fırsatları, yeni imkanları ifade ediyor.
Güvenli bir şekilde gelecek korkusu olmadan çalışmak anlamına geliyor.
Polyak Eynez benim için gelişmeyi ifade ediyor.
Benim için güven ve huzurun birleştiği iyi bir çalışma ortamı.
Benim için fırsat eşitliği demek.
Polyak Eynez benim için e, iş imkanı, gelecek, öyle şeyler ifade ediyor yani.
Öncelikle ekmek kapımız, güvenli bir gelecek, sağlıklı bir iş ortamı.
Bireysel olarak birer damlayız fakat ekiple birlikte bir okyanusuz. O yüzden takım ruhu.
İşçinin ve emekçinin daima yanında olan, disiplinli ve huzurlu bir ortam sağlayan bir firma olduğu anlamına geliyor.
Polyak Eynez benim için mücadele demek, emek demek, Türkiye'nin en teknolojik, en dinamik, en modern bir kömür madenidir. Ve bu ekibin içerisinde yer almaktan çok mutluyum ve gururluyum.